Bugüne kadar araştırmalar, Yenişehir'in bilinen tarihinin 14. yüzyılın başlarına kadar uzandığını gösteriyordu. Hatta daha önceki yüzyıllarda bu yörede Neopolis adında Bizans şehri varlığından bahsedilse de, bu konuda ciddi bir belgeye rastlanamamıştı. İşte o tarih, hızlı tren için yapılan kazılar sırasında ortaya çıktı. Demiryolu hattının geçeceği güzergahta, Yenişehir'in Akdere mahallesindeki çalışmalarda Bizans döneminden kalma höyük ortaya çıktı. Tren alt geçidinin yakınlarında bulunan ve milattan 2000 yıl öncesine ait olan yerleşim yerinde evlerin yanı sıra mezarlara rastlandı. Açıkçası, Yenişehir'in bilinen tarihini değiştiren, 14. yüzyıl başından milattan 2000 yıl önceye götüren keşfi arkeolojik buluntuları ilk olarak Vali Mahmut Demirtaş'ın hızlı tren güzergahındaki incelemeleri sırasında duyduk. 4 Kasım günü de, tarih keşfini, hızlı tren kazısından arkeolojik kalıntı çıktı başlığıyla aktardık. Ardından, Yenişehir'deki tarih keşfi geçen hafta sonu Bursa'ya gelen Ulaştırma Bakanı Abdülkadir Uraloğlu'nun incelemeleri sırasında karşımıza çıktı. Biz de merak edip, hızlı trenin inşaat çalışmalarını yürüten Kalyon İnşaat Çevre Müdürü Ceren Arpak'ı aradık. Sohbetimizde, Yenişehir bölgesindeki demiryolu güzergahında çalışmalar sürerken Akdere Mahallesi yakınlarında tarihi kalınlara rastlandığını ifade edip şunu söyledi. Kalıntılar karşımıza çıkınca hemen Bursa Kültür Varlıklarına başvuru yaptık ve bilgilendirdik. Çünkü potansiyel alan vardı. İlk andan itibaren kalıntıların çevresinin koruma altına alındığını, 3 arkeologla birlikte koruma kurulu yönlendirmesiyle çalışmaların yürütüldüğü bilgisini verdi. Buluntuları da şöyle tanımladı. Milattan 2000 yıl öncesine, Bizans dönemine ait höyükte ev ve mezarlar var, kıymetli arkeolojik buluntular da müze müdürlüğüne teslim edildi. Tarihin keşfinden tren güzergahı etkilenmedi. Yenişehir'in bilinen tarihini 14. yüzyıldan milattan 2000 yıl önceye götüren tarih keşfi hızlı tren güzergahını etkiledi mi? Sorumuza, Kalyon İnşaat Çevre Müdürü Ceren Arpak şu cevabı verdi. Öncelikle, alt geçit biraz geriye kaldırıldı. Kültür Varlıklarını Koruma Kurulu'na yaptığımız başvuru, kurtarma kazısı içeriyordu. O nedenle uzmanların yönlendirmesiyle çalışıldı ve buluntular güzergahı etkilemeden geçildi. Milletvekili Kılıç'tan güzel haberler, daha ucuz elektrik ve doğalgaz. TBMM'de, Türkiye'nin 2024 bütçesinin görüşülmesi Bütçe ve Plan Komisyonu'nda devam ediyor. Komisyonda, AK Parti Bursa Milletvekili Ahmet Kılıç, iki dönemdir görev yapıyor. Enerji Bakanlığı bütçesi ile ilgili görüşmelerin Bütçe ve Plan Komisyonu'nda tamamlanıp kabul edilmesinin ardından heyecan veren bir paylaşım yaptı. Dahası, iki güzel haber verdi. 1. Milli enerji politikamızla, Gabar'da toplam 200 bin varil petrol üretimimiz sayesinde petrol tüketimimizin yaklaşık %20'sini karşılayacağız. 2. Vatandaşlarımızın daha ucuz elektrik ve doğalgaz kullanabilmeleri için 508 milyar lira kaynak ayırdığımız Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığımızın 2024 yılı bütçesi hayırlı olsun.
Açıkçası, çevremizdeki tüm ülkelerde çıkan, ama Anadolu topraklarında rastlanamayan petrole Gabar'da kavuşmak sevindirici. Anne babasını ağırlarken heyecanlandı. İrfan Akkaya, kurulduğundan beri AK Parti siyasetinin çalışan isimlerinden biri. İl Yönetim Kurulu'nda görev yaptı, Ali Erbay'ın ayrılmasından sonra da AK Parti Yıldırım İlçe Başkanı olarak sorumluluk üstlendi. Atandığından beri, AK Parti ilçede her gün onlarca konuk ağırlıyor ama ziyaretine gelen annesi Munise Akkaya ve babası İzzet Akkaya'yı ağırlarken heyecanlandığı kadar hiç heyecan yaşamadı. Siyasetin gelecek vaat eden genciydi, Hakan Çavuş Deva'ya veda etti. Hakan Çavuş, 2020 Ağustos'ta, Deva Partisi Bursa İl Kuruluşu'nda tanıdık. Güler yüzü ve insan ilişkileriyle, Bursa siyasetinin genç geleceği olarak izledik. O günden beri Deva İl Yönetim Kurulu üyeliği devam ediyor. Geçen yıl Deva Genel Merkezi'nde Kurumsal İletişim ve Tanıtım Medya Başkanlığı'nda görev üstlendi. Fakat, Deva Partisi'ndeki görevlerimden ve üyeliğimden istifa etmiş bulunuyorum açıklaması yaptı. Aradığımızda, yöneticilerimizden memnundum ama partinin gidişatından memnun değildim, deyip gerekçesini açıkladı. CHP ile ittifak yapılan seçim sonrasında teşkilatlarda istifalar başladı ve dağılma oldu. Buna müdahil olunmadı. Önemsediği şu, ömürlerinde gitmeyecekleri şehirlerden milletvekili seçilmesi yanlıştı. Yeni siyaset umuduyla çıktığımız yolda eski siyaset alışkanlıkları umutsuzluk oldu. Türkiye'de her üç gençten biri ev genci. TBMM'de gündem dışı söz alan CHP Bursa Milletvekili Profesör Doktor Kayıhan Pala, gençlerin durumu ve sorunlarıyla ilgili çarpıcı bir tespit yaptı. Konuşmasında, Türkiye'de ev genci diye tanımlanan, eğitimde ve istihdamda olmayan gençlerin oranı çok yüksek. OECD ülkeleri arasında Güney Afrika'dan sonra ikinci sıradayız dedi ve oranı açıkladı. Türkiye'de her üç gençten biri ev genci.